Beyribey Çiftliği'ne hoş geldiniz dostlar. Bugün önemli bir konuda konuşacağız. Tarımda herkes ne eksem para kazanırım diye soruyor ama asıl soru şu olmalı. Hangi ürünleri ekmek size zarar getirir? Çünkü bazı ürünler var ki çok emek ister, çok su ister, çok masraf ister ama kazandırmaz. Şimdi gelin Türkiye'de çiftçiyi zarara sokan ve dikkatli yaklaşılması gereken, kontrollü şekilde ekilmesi gereken beş tarım ürününü tek tek konuşalım. Bu bilgiler elbette herkese uymayabilir. Bunu bilerek dinlemenizi tavsiye ediyoruz. Birincisi mısır. Su gideri yüksek, fiyatı dalgalı. Mısır özellikle sulama yapılmayan arazide zarara açık bir üründür. Yüksek su ihtiyacı, artan mazot ve elektrik maliyetleriyle birleşince verim iyi bile olsa kar bırakmayabilir. Üstelik piyasası dalgalıdır. Hasat zamanı fiyat dibe vurabilir. İkincisi karpuz. Karpuz üretimi hem işçilik ister hem de büyük araziler ister. Ama pazarlaması zor. Çünkü tüketimi sınırlı. Bir yılda çok iyi kazandırır, bir yılda tarlada kalır. Taşıması, bekletmesi sıkıntılıdır. Bu yüzden küçük çiftçiler için daima risklidir. Üçüncüsü gül. Gül üretimi genelde kozmetik sektörüne bağlıdır. Alım garantisi yoksa, kurutma ya da işleme imkanınız yoksa bu işe girmeniz sizi yorabilir. Özellikle yağ gülü gibi türlerde kazanç ancak işleme tesisiyle mümkündür. Dördüncüsü açıkta domates. Domates Türkiye'nin en çok ekilen ama aynı zamanda en çok zarar ettiren ürünlerinden biri. Piyasası doygun, açık alanda yetiştirilen domatesin fiyatı çoğu zaman maliyeti bile karşılamıyor. Serada kontrollü şartlarda yetiştirmek daha karlı olabilir. Beşincisi ayçiçeği. Ayçiçeği özellikle Trakya gibi bölgelerde yaygın ama küçük arazilerde ekonomik değildir. Dekar başı verim düşükse gübre ve mazot gideri kazancı siler. Yağı alınacaksa fabrikaya yakınlık da çok önemlidir. Her ürün her yerde yetişir ama her ürün her çiftçiye para kazandırmaz. Tarımda akıllı planlama şart. Toprağı tanımadan, pazarı bilmeden, sadece bu yıl çok kazandırmış diye bir işe girilmez. Bu yüzden ekeceğiniz ürünü çok iyi araştırın. Piyasasına daima bakın. Yorumlara siz hangi ürünü ektiniz ve zarar ettiniz mi yazın. Birlikte çözümler üretelim. Beyribey Çiftliği'nden selamlar. Toprağınız bereketli, kararlarınız bilinçli olsun.